Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sert ve yumuşak cisimleri bakacağız. O zaman ikinci, üçüncü, ikinci sınıf sert ve yumuşak cisimler bakacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle burada ne var? Bir tane top var. Basketbol topu. Sert midir, yumuşak mıdır? Basketbol topu serttir arkadaşlar. Zaten biliyoruz ama bunun altlarına sert, yumuşak yazmamız gerekiyor. Top sert. Sonradan kontrol edeceğiz. Sert ve burada sakız kutusu var. Ben yaptım. Sakız yazıyor üzerinde. Sakız kutusu. Sakız yani. Sakız da yumuşak. Hemen altına şöyle şuraya yazayım. Yumuşak. Yumuşak. Sonra yastık var burada. Burada da bakın bir tane yastık yazıyor şu üzerinde. Da yastık yazıyor. Yastık yumuşaktır. Siz ne dediniz ona? Yumuşak demişsiniz diye duyuyorum. Yumuşak. Daha sonra burada masa var. Bu da masa. Şu ön ayağı, bu arka ayağı, bu da arka ayağı, bu da ön. Masa sert arkadaşlar. Sert hemen yazıyorum. Bakın, sert yazdım. Gölge oluyor olabilir bakın şuralarda. Burada ise bardağımız var bir tane. Bardak yere atınca kırılan cisimlerden olduğu için bunu sert diyebiliriz. Ay, kalem düştü elimden. Sert diyelim bunu. Normalde sert bir şey ama terlik. Bakın şöyle yünlü terlikler oluyor yumuşak, sert terlikler de oluyor. Burada herhalde bakın şöyle yünlü terliklerden galiba. Bakın şöyle. Galiba bu yünlü terliklerden. O yüzden bu da yumuşak diyorum. Yumuşak yazdık. Evet. Biraz geç atıyorum videoyu ama televizyon sert mi yoksa yumuşak mı? Bu tabii ki sert. Bakın bunu yapmak için çok uğraştım. Bu televizyon kumandası. Şu televizyon kumandası. Burada kanallar var. Şurası şey. Burada.
Kumandayı böyle buraya, buraya götürüyorsunuz. Şöyle çalışıyor. Burada kanallar var kare şeklinde. Burada izlediğimiz dizi var. İzlediğimiz çocuk şeysi. Sert mi yoksa yumuşak mı? Bunu yere attığımız zaman hiçbir şey olmaz. Yani televizyona böyle vurunca, çok sert vurunca kırılır. O yüzden sert olması gerekiyor. Sert yaz. Burada da bir tane şunu görmeyin, bunu ben yaptım. Tencere yapacaktım ama böyle bardak yaptım. Burada da çaydanlık yazıyor. Şöyle bir tane çaydanlık yaptım. Benim çizimim güzel yani. Çaydanlık da sert. Çaydanlığı yere attığınızda kırılır mı? Kırılmaz. O, şey, o yüzden sert. Sert. Daha sonra burada ne var? Klima var. Şu klimanın üflediği yer. Burası klimanın kullanması. Bu kumandası. Bu da klima yazıyor. Bu serttir. Şöyle şuraya sert yazalım. Sert. Burada da gözlü var. Gözlük, gözlüğe yumuşak diyebiliriz. Sert de diyebiliriz. Gözlüğü camı kırılan şeyler var. Camı kırılabiliyor. Şöyle gözlüğün içini doldurmamı, doldurmayı unuttum. Şimdi geldi aklıma, doldurdum. Burada da gözlük var. Gözlüğü böyle hemen böyle düz koyamadığım için böyle yarım yamalak koydum. Kalemim de pembe bakın. Gözlük kırılabilir çünkü camı kırılgan olabilir. Bu kenarları da yeri, bu yumuşak diyebiliriz çünkü cam yani kırılır. Bu yumuşak. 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 Yumuşak yazdım. Şimdi size soru soracağım ben. Şöyle size soru soracağım. Hemen buraya iki tane resim çizeceğim. Hangisi sert, hangisi yumuşak diyeceğim. Daha sonra da bunları yaptıklarımızı, sert yumuşakları kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Hangisi sert cisim dedim. Büyüteç yaptım şu şekilde. Versus ampul yaptım. Hangisi sert diş cisim? Burada bu yazıları görmediğimiz zaman Büyüteç versus ampul. Ampul yani. Şuraya eşittir koyuyorum. Buraya sert mi yoksa yumuşak mı işaretini koyacağım. Şöyle nokta nokta bırakalım. Bu şekilde. Bu soruyu size soruyorum arkadaşlar. Sonra bunları doğru mu yanlış mı kontrol edeceğiz. Bu mu daha sert yoksa bu mu daha sert? Cevaplarınızı yorumlara yazın. Yorumlar açıktır, büyük ihtimal kapalıdır. Ama yorumlar açıksa yazın. Ama kapalı. Kapalı, tamam. Büyüteç versus ampul. Hadi. Hadi ampul. Yorumlara yazın arkadaşlar. Hangisi kırıldı? Kırılgan. İkisi de sert olabilir. Bir tanesi sert olup bir tanesi de yumuşak olabilir. Ablam geldi dedi demin. Bakın tamam, ben bunun cevabını söylüyorum. Videoyu durdurup hemen yorumlara yazabilirsiniz cevabını bulduysanız. Bekliyorum. Bekliyorum. Birkaç saat sonra. Evet arkadaşlar. Ay ucum gitti. Neyse yere attım. Tamam. Burada arkadaşlar en kırılgan sert olan ikisi de sert. Sert. Bu da sert. S harfi artık sert olsun. Y yumuşak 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 da Y olsun. Sert S, yumuşak Y. İkisi de sert. Cevap sert. Cevap sert arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunları kontrol edeceğiz. Top sert. Basketbol topu sert. Doğru. Hemen tik atalım buna. Bir tane. Yum, sakız. Sakız paketi ve sakız. Yumuşak. Sakızı çiğnediğimizde yumuşak gelir. Tik. Doğru. Yani önce çiğnediğimizde sert gelir, sonra yumuşar. Yumuşak demişiz. Yastık. Üzerine yazmışım. Yumuşak demişiz. Yastık bildiğiniz gibi yani zaten. Şöyle bir şey, bir saniye. Böyle yumuşak bir şey. Evet. Daha şunu şöyle yapayım. Daha sonra yastık yumuşak yapmışız. Buna da tik attık. Burada masa. Masa zaten sert. Bunu biliyoruz. Buna da tik. Burada bardak. Bardak da sert. Yere düşünce kırılabilir ama yine de elimizle aldığımız vurduğumuz zaman camına, camına yani şu tarafına, şu kısmına kırılmaz. O yüzden bu da sert. <clears throat> Bu da yumuşak tüylü terlik. Bu da yumuşak, doğru. Bu da televizyon. Bu da sert, doğru. Çaydanlık da sert, doğru.
Sonra klima zaten sert. Doğru. Gözlük yumuşak. Doğru. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.